Bugün Venezuela'da bir darbe girişimi var. Guaido, e, muhalif lider Juan Guaido e, sabah saatlerinde, hatta sabaha karşı e, başkent Caracas'taki bir askeri üs yakınlarında yanına aldığı bir grup askerle birlikte bir darbe çağrısı yaptı. Maduro'yu devirelim çağrısında bulundu. Aslında bu girişim, yani bu süreç, e, bu darbe girişimi Venezuela'da Ocak ayında başlayan sürecin ikinci aşamasıydı. Çünkü Juan Guaido Venezuela'da e, meclis başkanıydı ve muhalif bir liderdi. yirmi bir Ocak günü e, bir meydanda kendi kendine başkanlık yemini edip kendini Venezuela'nın devlet başkanı ilan etmişti. Hemen sonrasında, iki gün sonrasında Amerika Başkanı Donald Trump Venezuela'da kendi kendine yemin eden bir adamı, yani Juan Guaido'yu Venezuela'nın geçici devlet başkanı olarak tanıma kararı aldı. Trump'ın bu yaptığı darbe sürecini başlatmaktı aslında. Trump'ın o skandal kararlarını biz Kudüs'te, yani hukuk tanımayan bir toprağı, bir ülkenin toprağını alıp bir başka ülkeye vermek, bir ülkenin şehrini alıp bir başka ülkenin başkenti ilan etmek gibi kararlarını, o skandal eylemlerini daha önce Kudüs'te, Golan'da İsrail adına yaptığı hukuk tanımayan, uluslararası hukuku çiğneyen adımlarını görmüştük. Bu kez Trump Venezuela'da bir adamı, kendi kendine yemin eden, devlet başkanı ilan eden bir adamı, ben bu adamı devlet başkanı olarak tanıyorum diyerek Venezuela'da bir sürecin fitilini yaktı. Trump'ın o açıklamasına o güne kadar Trump'ın o hukuk tanımayan tavırları karşısında sert tepkiler veren Avrupa ülkeleri bu kez Trump'ın çağrısına e, olumlu karşılık verdiler. Tıpkı onlar da Trump gibi Venezuela'da seçilmiş devlet başkanını kenara itip kendi kendine yemin eden bir adamı devlet başkanı olarak, geçici devlet başkanı olarak tanıma kararı aldılar. Sonrasında Maduro hükümeti e, bu duruma aslında alışık. Yani Venezuela'da iki bin ikiden beri Chavez'den itibaren defalarca darbe girişimleri oldu. Chavez bunları bastırdı. Chavez e, silahlı saldırıya da uğradı, kurtuldu. Darbelere hedef oldu. Sonrasında kanser oldu. E, ölümü de şaibeliydi aslında. Yani kansere yakalanmasıyla yakalanmasıyla ilgili de e, bir takım e, yine e, haberler, iddialar da öne sürülmüştü. E, bizzat Amerika'nın dışarıdan müdahalesiyle e, kanser e, olduğuna dair, hasta olduğuna dair e, bazı söylentiler de yayılmıştı. Neticesinde Chavez vefat ettikten sonra e, görevi devlet başkan yardımcısı Maduro aldı. Maduro daha sonra da seçime gitti ve iki kez seçimle ülkenin e, ikinci dönemde devlet başkanlığını yapıyor. En son seçimde yine geçtiğimiz yıl gerçekleştirmişti. yüzde yetmiş üç civarında bir oy almıştı ve devlet başkanı seçilmişti.
Bu süreçte tabii Venezuela'da Maduro'ya yönelik e, öfke, Amerikan öfkesi hiç dinmedi. Amerika tıpkı daha önce Chavez'e yaptıklarının benzerini Maduro'ya da yaptı. Maduro da silahlı saldırıya uğradı. Daha doğrusu drone ile gerçekleştirilen bir suikast girişimine hedef oldu. O saldırıdan kurtuldu. Yine onun öncesinde bir de bir askeri kalkışma gerçekleştirildi. O bastırıldı. Trump iki bin on altı Kasım ayında Amerika Başkanı seçildikten sonra Trump'ın Venezuela'ya bir Amerikan askeri müdahalesi tertiplediği de iddia edilmişti. Sonrasında Trump'ın yaptığı hamleler zaten Amerika'nın Venezuela'ya dışarıdan müdahaleye açık olduğunu, niyetli olduğunu da göstermiş oldu. Ocak yirmi üçte Trump Venezuela'da seçilmiş iktidarı kenara atıp kendi kendine yemin eden bir adamı devlet başkanı ilan ederek bu adımını tamamlamış oldu. Avrupa ülkeleri de bu adımın yanında durdular. Amerika burada Venezuela petrol zengini bir ülke. Venezuela'nın işte petrolü var, altını var vesaire. Venezuela'nın petrol gelirlerine el konuldu. Petrol şirketlerine ambargolar getirildi. Venezuela'nın altınları bu süreçte hem Amerika hem Avrupa ülkeleri tarafından gasp edildi. Venezuela'nın elektrik sıkıntısı vardı, enerji krizi vardı. Chavez iki bin onda bunu Rusya ile bir nükleer anlaşmayla gidermeye çalışmış. O nükleer proje başladıktan hemen sonra engellenmişti yine Batı ülkeleri tarafından. Ve o süreç e, kuraklıkla birlikte birçok kez e, Venezuela'nın başını ağrıttı. Elektrik kesintileri yaşanıyordu ülkede son yıllarda. Ve bu son darbe girişiminin sürecinde, yani Ocak ayından sonraki süreçte Şubat ve Mart aylarında Venezuela'da elektrik santralleri sabotaj sonucu hasar gördü ve günlerce başkent Caracas olmak üzere birçok şehir karanlığa gömüldü. Venezuela'da yaptırımlar nedeniyle, daha evvelden gelen ambargolar nedeniyle zaten e, halkın e, gelir durumu çok zayıftı. Ekonomik kriz çok ağırdı. Gıda stoklarında sorunlar vardı, ilaç stoklarında sorunlar vardı. Tüm bunlar Ocak ayından sonra iki üç katına çıkarıldı Amerika'nın dışarıdan müdahalesiyle birlikte ve Venezuela iyice çıkmaza sokulmaya çalışıldı bizzat Amerika tarafından ve Avrupa ülkeleri tarafından. Bu sürece karşı çıkan ülkelerin başında Türkiye geliyordu. Bununla birlikte Rusya'yı gördük. Rusya askeri anlamda da e, maddi anlamda da Venezuela'ya destek oldu bu süreçte. Onunla birlikte Amerika Venezuela'nın e, komşu ülkelerini devşiriyor. Yani Latin Amerika'da daha önce Arjantin'de bir yönetim değişikliği yaptı kendi tarafına göre. Brezilya'da Lula Lula, sonrasında Dilma Rousseff yargı yoluyla azledildi, görevlerinden alındı ve onların yerine şimdi Bolsonaro geldi e, Brezilya'da devlet başkanlığı koltuğuna ve o da Trump'ın e, ikizi olarak anılıyor. Güney Amerika'nın Trump'ı olarak tanınıyor ve aynı Amerikan politikalarını e, Brezilya'da görebiliyoruz şu an işlediğini. Kolombiya hakeza öyle. Zaten Venezuela'nın iki sınır komşusu var. Biri Kolombiya, biri Brezilya. İkisi de tamamen Amerika'nın güdümünde olan yönetimlerle e, idare ediliyor bu ülkeler. Amerika'nın Kolombiya'da askeri birlikleri var ve bu süreçte biz şunu da gördük. Amerikan askerlerinin Kolombiya sınırına kaydırıldığını gördük. Amerika Başkanı ve Amerika Dışişleri Bakanı sık sık Kolombiya'dan Venezuela'ya yönelik bir Amerikan askeri müdahalesinin olabileceği sinyallerini verdiler. Defalarca askeri müdahale seçeneği masada diyerek Venezuela'yı tehdit ettiler. Onunla birlikte Guaido'ya dokunan olmadı. Guaido e, diktatör denilen Maduro'nun ülkesinde istediği şekilde dolaştı, propagandasını yapıla, yapabildi, darbe propagandasını yapabildi. Hatta yurt dışına çıktı, Kolombiya'ya gitti, başka ülkelere gitti, darbe faaliyetlerinde bulundu. Tüm bunlara karşın e, Maduro hükümetinden Guaido'ya yönelik herhangi bir müdahale de görülmedi. Bu da dikkat çekici bir durumdu. Öte taraftan e, bu noktaya e, gelinirken Amerika'nın dışarıdan Venezuela'ya silah sokma girişimlerini de gördük. Ee, ekonomik kriz var, elektrik yok, ilaç yok, gıda yok derken Amerikalılar dediler ki biz yardım gönderelim bari Venezuela'ya ve Kolombiya sınırından Amerikan tırları, Amerikan kamyonları Venezuela sınırına dayandılar. Fakat son anda şu anlaşıldı ki Amerikan tırlarının içerisinde Venezuelalılar için gıda yardımı falan yoktu ya da çok azdı. İlaç falan yoktu ya da çok azdı. Ne vardı o tırların içerisinde? Silahlar vardı. Amerika yardım, insani yardım kisvesi altında insani krizi yardımı bahane ederek yardım tırı diye kamyonları yola çıkarıp Venezuela'ya sokmaya çalıştı ve o, ve kamyonların, tırların kasalarında silahlar ele geçirildi. Yani buradan şunu anladık ki Amerika e, Kolombiya'dan silahlı e, eylemlerle, silahlı çetelerle Venezuela'da bir iç karışıklık başlatmayı planlıyordu. Maduro Kolombiya sınırını kapatarak e, bu duruma engel oldu. O tırları sokmadı, o kamyonları sokmadı ülkesine. Fakat bu kez de Maduro'yu bütün dünyaya kendi ülkesinin halkını fakirliğe mahkum eden, insani yardımı engelleyen devlet başkanı olarak lanse ettiler. Ve artık bugün bu gelinen noktada Guaido belli ki kendisini destekleyen Amerikalılardan aldığı güçle sabaha karşı bir askeri üs yakınlarında harekete geçip devlet başkanı Maduro'yu devirme çağrısı yapıyor. Açıkça bir darbe çağrısı yapıyor ve şu an Venezuela'da e, hükümet de teyakkuz halinde. Buradan neyi anlıyoruz? Amerika daha önce e, yine bu süreçte e, Venezuela'ya e, Guaido'yu tanıdıktan sonra Trump yirmi üç Ocak'tan sonra yine yaptığı ilk işlerden bir tanesi Elliott Abrams adlı bir Amerikan Dışişleri yetkilisini Venezuela'ya özel temsilci olarak atamıştı Trump. Elliott Abrams yani Venezuela'daki Amerikan valisi olarak atanmıştı. Elliott Abrams'ı nereden tanıyoruz biz? İran-Irak Savaşı'nda İran'a yönelik ambargo devam ederken Amerika'nın İran'a el altından silah satıp ambargoyu deldiği dönemden bir arabulucu olarak hatırlıyoruz. Öte taraftan Nikaragua'da darbe girişimi başlatıp darbeyi, Amerikan lehine bir darbeyi, silahlı bir e, eylemi, silahlı bir e, darbe sürecini yöneten isim olarak görüyoruz Elliott Abrams'ı ve şu an aynı isim Venezuela'da Amerikan adına, Amerika adına temsilci olarak, daha doğrusu bir vali olarak görev yapıyor. Belli ki Amerikalılar hem çevre ülkelerde hem de Venezuela içerisinde bir darbenin e, ikinci sürecini başlatırken o darbenin bütün altyapısını e, hazırladıklarını düşünüyorlar ve ona göre de Guaido'yu bir işaretle harekete geçirmişler ki muhalif lider Guaido bu sabah bu kalkışmayı başlattı. Ama dediğimiz gibi Venezuela iki bin ikiden beri bu tarz saldırılara, bu tarz darbe girişimlerine çok alışkın bir ülke. Chavez alışıktı, defalarca bunlara hedef oldu ve atlattı. Maduro da defalarca bu tarz girişimlere hedef oldu ve hepsini de atlatmayı başardı. Bu süreç ne olur derseniz Guaido'nun e, mutlaka aldığı büyük bir güç var. Bugün meydana çıktıysa eğer o güç sayesinde çıkıyor ve güvendiği yerler var ve o güvendiği yerler ona darbe yap diyorlar. Maduro direnecektir mutlaka ama Amerika'nın nihai amacının da şu olduğu, şunun olduğunu söyleyelim. Venezuela'da açıkçası bir kendi askerlerini bula, hiçbir şekilde bulaştırmadan Venezuela'da e, silahlı bir e, şiddet e, e, eylemlerine, iç savaş noktasına gidebilecek şekilde çatışmalara e, bir, bir şekilde zemin hazırladığını da görüyoruz maalesef. Amerika ciddi bir şekilde Venezuela'da kaos çıkarıp Venezuela'da yönetim değişikliği peşinde koşuyor.